Merhaba Mantıklı Metin izleyicileri. Bugün size şeftali bahçemizde damlama borularını topluyoruz eşimle beraber. Onları anlatacağım. Burası bizim şeftali bahçemiz. Görüyorsunuz. Yan tarafta da elma bahçesi var. Bu da amcaoğlumuzun. Burası Çanakkale ili Aşağıokçularköyü. Burası benim eşimin köyü. Ee, damlama borularını yazın bu şeftalileri sulamak için çekmiştik. Şimdi bunları toplayacağız artık. Çünkü ilaçlama veya sürme işlemleri de olacak tarlada. O yüzden bunları yazın sezon geldiğinde tekrar diplerine sereceğiz. Ee, bu şeftalilere ve büyük fidanlara, elma da dahil. <clears throat> Evet, böyle iki sıra çekiyoruz bu damlamaları. İki tarafından böyle iki sıra çekiyoruz. Çünkü ağaç büyük olduğu için su yetmiyor. İki sıra olduğu zaman yetiyor. Daha sonra ağaçlar daha da büyürse üç de çektiğimiz oluyor. Şimdi bu damlamalar sistemi şöyle. Buraya bir kanal açıldı daha önce. Kangal boru döşendi. Boydan boya. Burası tarlanın yaklaşık orta yeri. Tarlanın uzunluğuna göre ikiye üçe bölüyoruz tarlayı. Bu damlamaları esas borularını dipten o kangal boruyu deldik. Oradan taktık. Buraya yüzeye çıkardık. Üstünü örttük borunun. Her ağacın dibine ikişer tane denk gelecek şekilde bunları deldik. Hazırladık. Ondan sonra bunları çekiyoruz. Şimdi sezon bitti. Ekim ayı şu an. Kasım ayı girdi. Bugün otuz bir Ekim, yarın bir Kasım. Şimdi şu damlama makinemiz, damlama borularını toplama makinemiz var. Evet. Bu zaten profil demirden iki tarafına iki tane tekerlek yapmışlar. Buraları zaten gövdesi alüminyum. Hafif bir malzeme. Pratik. Hani kim yaptıysa bunu bizim işimizi kolaylaştırıyor. Allah razı olsun. Evet. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Bunları çeşmeleri burada kalacak şekilde biraz beriden. Çeşmeleri burada kalacak şekilde bırakıyoruz bunları. Bunları topluyoruz. Şurada burasının takma yeri var. Şöyle pratik olsun diye böyle tekrar tutmak gerekmesin diye. Hemen böyle şuradan da malzeme hafif olduğu için evet, böyle sarıyoruz bunu.
Şimdi eşim kamera çekimi yaptığı için o, o da yardım ediyor. Buradan çekiveriyor. Ben de sarıyorum buradan. Evet. Evet. Şimdi bu açılmasın diye bu boru şuradan bir kere bağlıyoruz bunu. <clears throat> Evet. Esas ip çuvalımızı getirmedik yanımızda. Esas ip çuvalımız burada. Şu eldivenlerimizi de elimize giyelim. Bu eldiveni pek giyme alışkanlığı edinemedik. Ama edinsek iyi olacak. Bir de bu ticari taşıtımızı diyeyim, anlatmak istiyorum size. Bana kalırsa köyde çalışan herkesin böyle bir aracı olması lazım. Markaya takılmayalım. Marka değil ama traktörünüz de olsa, kamyonunuz da olsa bir tane böyle hafif ticari kamyonetinizin olması gerekir köyde çalışıyorsanız eğer. Çok pratik, çok işimizi kolaylaştırıyor. Bizim elimiz ayağımız diyebilirim. Şimdi bunu şuradan da bağlıyoruz. Evet. Şimdi bir de şuradan bağlayalım. Bunu buradan çıkaracağız. Evet, şuradan da çıkaralım. Buraya taktığımız şeyi çıkardık. Bir de buradan bağladım. Evet. Burada pimi var zaten. Bu pimi çektik mi? Şunu şöyle yaptık mı? Gayet pratik. Evet. Şimdi bunu bu taraftan topladık. Bu tarafa koyuyoruz. Sezon geldiğinde yazında açarken gene buradan alıp bunu bu tarafa sereceğiz. Şimdi bu taraftakini böyle toplayacağız. Bir de içeriden toplama şekli var.
Şimdi ne yaptık? Evet, bu içerideki sıraları da gene şöyle topluyoruz. Şimdi buradan bu çeşmelerini çıkartıyoruz. Çeşmesi burada kalacak şekilde. Evet, bunu da çıkarıyoruz. Evet. Şuraya gene takıyoruz burada. Bir halka yapmışlar bunu takmak için. Bir de bunu tutmaya uğraşmayalım diye. Evet. Şöyle yapıyoruz bunu da. Tarla, bu tarla fazla otlu değil. Otlar daha çimen şeklinde. Yağmurlar da yağdı. Bazı tarlalarımız şimdi otlar bayağı büyüdü. O yüzden damlamaları da toplaması zor oluyor, otun içinden çıkarması. Otlar büyümeden bunları toplamak en iyisi. Evet, şimdi gayet kolay oluyor. Otlar büyüdüğü zaman bunları toplaması çok zor oluyor. Bir de şey demiştim. Burası Çanakkale ili Merkez ilçesi Aşağıokçularköyü. Aşağıokçularköyü. Bu tarlanın adı da Galaşlı Tarla. Tarlaların da ilginç ilginç isimleri var. Galaşlı Tarla, Yafidiölen, Eşalat, Yavurdere. Yani garip garip isimler de var yani. Evet, bunu da şimdi bağlıyoruz. Tek başıma da biraz zor oluyor ama taktığımız yere. Evet. Buradan bağlayalım.
Evet. Şimdi pimimizi çıkardık. Evet. Bunu da bu taraftan topladığımız için nereye koyuyoruz? Bu tarafa koyuyoruz şimdi. Bunu bu tarafa koyuyoruz. Evet. Şimdi sezonda açacağımız zaman bunları ikisini beraber açıyoruz. Bu tarafa doğru çekiyoruz. Şimdi bu taraftakileri topladığımız zaman da bu tarafa çekeceğiz. Böyle böyle toplama işlemimizi yapacağız. Bakalım damlamalarımızı toplayacağız. Tamam. Evet, damlamalarımızı topladık. Artık son sıraya geldik. Son bağlamamızı da yapalım. Şöyle bağlayayım bunu. Çıkardık. Bunu da bu sıraya koyduk. Buradan çek. Evet, hepsini şimdi sıralarına koyduk. Böyle iç sıralardan topladık ikişer ikişer. Şimdi sezonda Nisan Mayıs ayında da bunları tekrar açarken sulama mevsiminde tekrar aynı sıralarını açacağız. Hiçbir karışıklık olmadan sulamamızı da yapacağız damlama sistemiyle. Şimdi yazın terlikle falan çalışıyorduk ama artık Ekim Kasım ayı geldi. Hem yağmurlar yağdı hem hava serinledi. Artık iş ayakkabısından çalışıyoruz. Tabii yoksa öbür türlü üşütüyoruz tarlada. Evet, bayağı terledik ama işi de bitirdik yani kısa zamanda eşimle beraber. Köy işi yorucu fakat rahatlatıcı. Burada doğanın ortasında şeftali ağaçları, elma ağaçları, işte şurada çınarlar var, başka bahçeler var komşularımızın. Evet, burası boş. Buraya da bir şey dikecek herhalde komşularımız. Şurada cevizler var. Burası gerçekten Aşağıokçularköyü. Güzel bir köy. Sulaması da burada gölet var. Aşağıokçular göleti var şurada yukarı tarafta. Sulama sistemi de oradan sağlanıyor. Kapalı sistem sulama sistemi var burada. O yüzden işimiz rahat. İnşallah başka işlerde de size böyle anlatmaya çalışacağım yani köy hayatını. Hayvanlarını, bitkilerini, ağaçları. Heh, hadi başla. Damlama borularımızı topladık. İşte burada bizim bu şeftalimizde bir tane ayvamız var burada. Bir tanecik ayva var şimdi. Bakalım bu dursun. Bu olunca bunu koparız. Şurada iki ağaçta narımız var. Bundakiler fazla kızarmamış da. Kim? Oo, bu bayağı büyük. Ama şu bayağı kırmızı. Şunu bir keselim bakalım. Olmuş mu?
Oo. Kim? Bu olmuş ama bunların içi yok pek. Canım içi pek kızarmamış. Hop düştü. Şöyle. Hatta biraz da içi çürümüş. Şöyle. Çürük mürük kameramanımıza veren bir tane de. Hı hı. Biraz içleri çürümüş gibi. Koparalım bir iki tane giderken. Koparalım. Ama tatlı yani. Evet. Şöyle şu koyayım. Hı hı. Bu büyükmüş. Şöyle. Bu da iyi. Ama sanki bunlar çürümeye başlamış artık. Değil mi? Şöyle. Şunda bir tane daha küçük bak yavrusu var yanında. Evet. Yeter, bunları alalım. Yukarıda zeytinlerimiz var. Evet. Biraz badem var. Tamam, bizim işimiz bitti burada. Artık evimize gidebiliriz. Bunları kovaya koyayım ben. Evet. Damlama hortum toplama makinemizi de alalım. Şöyle dedik ya, hafif zaten. Hadi Allah'a ısmarladık. Bizden bu kadar. Bugünlük işimiz bitti.